Hola a todos, me alegro mucho de que estéis interesados en el uso del subjuntivo. İlk videodaki yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Video çok beğenildiği için hemen ikinci videosunu da çekmek istedim. Eğer ilk videoyu izlemeyenler varsa şu anda ekranda kartı çıkacak. Oraya tıklayıp ilk videoyu izleyip sonra bu videoya dönebilirsiniz. O videonun sonunda değerlendirmelerde kalmıştık. Aslında duygu ve değerlendirmeler diye başlık açmıştım. Ama değerlendirmelere fazla devam edemedim biraz video uzadığı için. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben lafı hiç uzatmadan hemen değerlendirmelerle devam ediyorum. Şimdi öncelikle subjuntivo kalıbıyla bir değerlendirme ifade ederken sizin o görüşünüzü belirten ya bir sıfat olmalı ya bir zamir olmalı ya da bir isim olmalı kalıbınızın içinde. Ve ilk öncelikle öğrenmenizi isteyeceğim en yaygın kalıplar ser ve parecer'le kullanılıyor. En yaygın olan örneklerden şöyle bir e, kalıbı toparlayacak olursak ser bueno, ser malo, parecer mal, parecer bien, ser lógico, ser difícil, ser una pena, ser una alegría. Bütün bu formlar sizin düşüncenizi belirten kısım. Sonrasında más que, más subjuntivo kullanıyoruz. Mesela me parece mal que compres cosas muy caras. Çok pahalı şeyler alman bana kötü görünüyor. Böyle bir değerlendirme yapmak için, seninle ilgili bir şeyi değerlendirmek için muhakkak subjuntivo kullanmak zorundayım. Başka bir örnek yapalım. Es bueno que comáis mucha verdura dediğinizde çok sebze tüketmeniz iyi demiş oluyoruz. Burada yine sizinle ilgili bir şey değerlendirmiş oluyorum. Sadece iyi kötü demek yerine bana iyi görünüyor diye çevirmek isterseniz de me parece bien que comáis mucha verdura şeklinde de kullanabilirsiniz. Es importante que sepas la verdad dediğinizde de yine şimdiki zamanla ilişkilendirilebilecek veya gelecek zamanla ilişkilendirilebilecek bir durumu değerlendirdiğiniz anlamına geliyor. Ama bazen de değerlendirmelerimizi genel geçer ifadeler olarak kullanabiliriz. Bir kişiye hitap etmeden, bir kişi özelinde bahsetmeden genelleyebiliriz. Bu cümlelerde infinitivo kullanıyoruz. Aynı Türkçe'de mastar ekiyle yaptığımız gibi bu cümleleri. Mesela az önce verdiğimiz örnekte es bueno que comáis mucha verdura. Çok sebze tüketmeniz iyi demiştim. Bunu çok sebze tüketmek iyi şeklinde genellemeye vuracak olursam es bueno comer mucha verdura şeklinde kullanırım. Que artı subjuntivo kalıbı yerine direkt infinitivo halini kullanabilirsiniz. Bir de aslında değerlendirme gibi görünen ama kesinlik ifade eden şeyler var. Ya bunlar sizin kişisel görüşünüz değil ama bütün herkesin aynı kanaatte olacağı şeyler için es evidente, es verdad gibi kalıplarla kullanıyorsunuz. Genel geçer herkesin ortak kanaati olduğu için indicativo kullanabilirsiniz subjuntivo yerine. Neyi kastediyorum? Es evidente que Maria está triste porque su madre está enferma. Yani burada şöyle bir anlam var.
Maria'nın üzgün olduğu bariz çünkü annesi hasta dediğimizde bu sizin kendi değerlendirmeniz değil. O yüzden burada indicativo kullanıyoruz. Değerlendirmeler başlığı altında bir şeyden daha bahsedeceğim. Aslında buna fikir verme, dar una opinión da deniyor. Burada bahsetmek istiyorum bu konudan. Aslında ilk başta duyduğunuzda biraz göz korkutucu göründüğünü biliyorum ama bunun için de bir formül geliştirdim ve e, kafanıza yatmasında fayda sağlayacağını düşünüyorum. O yüzden hemen birlikte ona da bakalım. Öncelikle fikir beyan etmede en çok kullanılan fiillerimizi hatırlayalım kısaca. Creer, pensar, afirmar, parecer bunlar için kullanılabilecek fiiller. Burada kafanızı karıştırabilecek şey şu. Normalde bu fiilleri olumlu cümlelerde kullanıyorsak, yani düşünüyorum ki, sanıyorum ki diyorsak yan cümleciğimiz haber kipiyle yani indicativo ile çekimlenir. Ama eğer bir fikri reddediyorsak, ben öyle düşünmüyorum, sanmıyorum veya reddediyorum diyorsak yan cümlecik subjuntivo olarak devam eder. Hemen şu iki örneğe bakalım. Creo que nos dice la verdad. Bize doğruyu söylediğini düşünüyorum. Creo, düşünüyorum. O yüzden cümlenin devamını indicativo ile çekimledik. Ama olumsuz yapacak olsaydık no creo que nos diga la verdad derdik. İkinci kısmı subjuntivo yapardık. Bize doğruyu söylediğini düşünmüyorum. Şimdi bu size eminim çok garip gelecektir. Olumlusunu indicativo, olumsuzunu subjuntivo ile yapmak. Ya bunu böyle öğrenip geçebiliriz tabii ki ama ilk videonun başında hatırlıyorsanız bizim de dilek kiplerimiz olduğundan bahsetmiştim. Aslında subjuntivo ile yeri geldiğinde eşleştirebileceğimizden bahsetmiştim ama genel olarak bu dilek kiplerini kullanmadığımızdan bize biraz garip geliyordu kulağımıza. O yüzden genelde biz bu yan cümleciklerimizi fiilimsilerle kullanıyorduk. Ama şimdi burada sebebini neden olumlu da indicativo, neden olumsuz da subjuntivo kullandığımızı anlamak için yine bu formattan yararlanacağız. Az önce kullandığım cümleleri ilk videodaki formatta tekrar Türkçe'ye çeviriyorum. Creo que nos dice la verdad. No creo que nos diga la verdad. Düşünüyorum ki bize doğruyu söylüyor. Düşünmüyorum ki bize doğruyu söylesin. Gördünüz mü? Aslında biz de bu cümlelerin olumsuzunda dilek kipi kullanıyoruz. Olumlusunda normal haber kipi kullanmamıza rağmen. Bu çok enteresan. Ben fark ettiğimde çok şaşırmıştım açıkçası. Çünkü normalde böyle konuşmaya alışkın değiliz. Bizim için farklı formatlarda kullanmak söz konusu olduğu için bu aradaki haber kipi, dilek kipi farkına da hiç dikkat çekmiyoruz. Bizim için çok önemli bir gramer bilgisi değil. Ama İspanyolca'da bu cümleleri kurmanın tek yolu bu olduğu için bunu İspanyolca'da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bunu kısaca şöyle açıklayabilirim. Düşünüyorum ki böyle, düşünüyorum ki şöyle dediğiniz zaman siz ona inandığınız için ona çok yüksek bir gerçeklik atfediyorsunuz. Sanmıyorum ki öyle olsun. Siz öyle diyorsunuz. Belki de öyledir ama ben sanmıyorum.
Dediğinizde burada subjuntivo kullandığınız zaman oraya daha bir belirsizlik anlamı katıyorsunuz. Bu aslında subjuntivo'nun başka kullanımlarında daha iyi pekiştireceğiniz bir şey. Bu anlamdan daha fazla yararlanacağız ama onlar biraz daha ileri seviyeler olduğu için burada bahsetmek istemiyorum. Ama kısaca bu durumu açıklayabilmek için de e, bu fikrin kafanızda yerleşmesi lazım. Yani aslında biz Türkçe konuşurken de aynı şekilde düşünüyoruz. Sanmıyorum ki yapsın derken sanmadığım için, ona bir gerçeklik atfetmediğim için haber kipi yerine dilek kipi kullanıyorum. İspanyolca Türkçe karşılaştırmalı bir örnek daha yapalım. Creo que tiene coraje para este trabajo. Düşünüyorum ki bu iş için cesareti var. No creo que tenga coraje para este trabajo. Düşünmüyorum ki bu iş için cesareti olsun. Değerlendirme için bu kadarı yeterli sanırım. Şimdi bir diğer konu başlığımıza geçelim. Şunu söylemek istiyorum. Aslında ilk videoda olasılıkları bir başlık, belirsizlikleri bir başka başlık gibi hazırlamıştım. Ama hepsini bir arada anlatmanın daha kolay olacağına karar verdim bu videoda. Umarım bana demezsiniz niye iki ayrı başlık olarak saydın diye. Hepsini bir araya toparlayıp bir kalıp çıkartmanın sizin öğrenmeniz için daha kolay olacağını düşündüm. Şimdi olasılıklardan bahsederken sık olarak kullanılan kalıplar var. Bu kalıplar üzerinden anlatacağım yine konuyu. Bunlar quizás, tal vez, posiblemente, probablemente, seguramente, puede que, igual, a lo mejor. Çok fazla ifade var ama şimdi hepsini gruplayarak işinizi çok kolaylaştıracağım. Öncelikle bu ifadeler arasında olasılık belirtmesine rağmen her zaman indicativo ile kullanılan kalıplar var. Bunlar a lo mejor ve igual. A lo mejor belki demenin başka bir formu. Igual de aynı şekilde belki demenin bir başka türlüsü. Örneğimize geçersek. A lo mejor mañana lluvia. Belki yarın yağmur yağar. Aslında farklı cümlelerde bunu subjuntivo ile kullanıyorduk. Ama a lo mejor ile beraber her zaman indicativo kullanmak zorundasınız. Bu belki anlamı taşıyor olsa bile. Igual de aynı şekilde. Mañana hacen la lotería. Igual me toca. Yarın piyango çekiliyor. Belki de bana çıkar. Bu ikisi her zaman indicativo ile kullanılanlardı. Bir de her zaman subjuntivo ile kullanılan var. O da puede que. Puede que kalıbı belki anlamında kullanılıyor ve bu anlamda kullandığınız zaman yanına muhakkak subjuntivo eklemek zorundasınız. Üstelik şunu da unutmayın. Puede que her zaman üçüncü tekil şahısla kullanılır. Hatırlarsanız haber fiili var ama hay veya hay que dediğimiz zaman her zaman üçüncü tekil şahıs olarak kullanıyoruz. Mesela hay tres sillas derkenki gibi. Burada üç sandalye var diyoruz ama fiilimiz her zaman üçüncü tekil şahıstı. Burada da yine puede que yanına ne gelirse gelsin her zaman üçüncü tekil şahısta çekimlenir. Burada iki şarkıdan örnek vereceğim ama bu sefer bu şarkıları söyleyemeyeceğim galiba. Bu videodan sonra onları dinlersiniz. İlki Talia'nın No Me Acuerdo şarkısı. Orada şöyle bir şey söylüyor. Puede que tengas razón.
Yani haklı olabilirsin diyor. Ama puede que kalıbı olduğu için tabii ki subjuntivo ile kullanmak zorunda. Maluma'nın şarkısını söyleyebilirim belki. Onun da bu Hawaii şarkısı var. Orada şöyle söylüyor. Puede que no te haga falta nada, aparentemente nada. <laughs> Hiçbir şeyin eksik olmayabilir. Bu kalıbı söylediği için ve puede que kullandığı için tabii ki o da şarkısında subjuntivo'ya yer veriyor. Bu arada kusura bakmayın, birkaç kez ışığın değişmesi gerekti. Ama bu videoyu yine de bitirmek istiyorum. Umarım izleme konforunuzda bir kayıp yaşanmamıştır. Listenin esas büyük kısmına geliyorum şimdi. Bu kısmı analiz etmemiz lazım. Geriye beş tane kullanımımız kaldı. Bunlar quizás, tal vez, posiblemente, probablemente ve seguramente. Bu beşi hem indicativo ile kullanılabilir hem de subjuntivo ile kullanılabilir. Ama burada küçük bazı tiyolar var. Hemen onlara bakacağız ki biraz daha kafanızda fikir oluşsun. Hangisini hangisiyle kullanmak daha iyi, onları inceleyelim. Quizás, tal vez, probablemente, posiblemente bunların hepsi hem indicativo hem subjuntivo ile kullanılabilir. Ama eğer subjuntivo ile kullanmak istiyorsak bu ifadelerin muhakkak fiilden önce gelmesi gerek. Yani şu şekilde. Probablemente Emilio sea sincero derkenki gibi. Veya bu cümleyi şu şekilde indicativo ile de kullanabilirsiniz. Probablemente Emilio es sincero. Ama bu ifadeyi cümlenin sonuna atacaksanız, yani fiilden sonra gelecekse subjuntivo kullanamazsınız. Emilio es sincero posiblemente demek zorundasınız. Yani toplamda üç ihtimaliniz var. Probablemente Emilio es sincero. Probablemente Emilio sea sincero. Emilio es sincero probablemente şeklinde. E peki burada ne yapacağız? Hangisini kullanalım derseniz tabii ki sizin tercihinize kalmış. Ama özellikle posiblemente ve probablemente sıklıkla subjuntivo ile kullanılıyor. Indicativo ile de kullanabilirsiniz ama İspanyolca'da daha normal karşılananı subjuntivo ile kullanmak. Üçüncü örnekteki gibi probablemente'yi cümlenin sonuna koymaksa biraz daha günlük İspanyolca gibi bir anlam katıyor. Seguramente'ye gelirsek, o da aslında bu listede hem indicativo ile hem subjuntivo ile kullanılabilen ifadelerden. Ama burada tam tersi, seguramente subjuntivo ile kullanılabiliyor olsa bile daha normal karşılanan indicativo ile kullanmak. Seguramente te llamará mañana. Seguramente te llame mañana. Burada ilk cümlemiz indicativo, ikincisi subjuntivo. Diğer örneklerimizden bahsederken demiştik ki cümlenin sonunda olursa indicativo olmak zorunda. Aynı şekilde seguramente'yi de kullanabilirsiniz. Zaten indicativo olarak kullanmak daha normal kabul edileni olduğu için, daha yaygın olanı olduğu için bu formu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu anlattıktan sonra biliyorum ki şunu soracaksınız veya şu an zaten düşünüyorsunuz. Eğer her ikisi de geçerliyse, hem indicativo hem subjuntivo olabiliyorsa buradaki fark ne diye. Ben de bunu bildiğim için bu videoyu çekmeden önce çevremdeki İspanyollara bir kez daha sordum. Bu iki cümlenin arasındaki fark nedir diye.
Açıkçası onlar da arada bir fark göremediklerini söylediler. Onlara göre her iki cümledeki anlam da birebir aynı. Yani aldıkları mesaj birebir aynıymış. Ama fark olarak genelde şunu söylediler. Subjuntivo kullandığınız zaman biraz daha formal, biraz daha resmi bir dil gibi kulaklarına geldiğini söylediler. Benim de kendi ekleyebileceğim küçük bir yorum var bu durum için. Seguramente te llamará mañana dediğinizde muhakkak yarın seni arayacak demiş oluyorsunuz. Seguramente te llame mañana dediğinde ise muhakkak seni arayacaktır diyorsunuz. Bana göre Türkçelerinden yola çıktığımda her iki cümlede de bir kesinlik ifadesi var. İkisinde de karşı tarafa bir garanti veriyor gibiyim. Ama sanki yarın seni arayacaktır dediğimde çok küçük bir kapı bırakıyormuşum gibi hissediyorum. Aynı şeyi ben subjuntivo kullanırken de İspanyolca'da hissediyorum. Ama İspanyollara göre arada aslında hiçbir fark yok. Yani bu farka çok da kafa yormak zorunda değilsiniz. Her iki türlü de kullanılabilen bir gramer olduğunu bilseniz yeterli. Size hangisi daha kolay geliyorsa tabii ki onu kullanabilirsiniz. Subjuntivo'da çok zorlanıyorsanız bu cümlelerin özellikle seguramente'yi mesela zaten öyle kullanmak daha normal olduğu için indicativo ile kullanabilirsiniz. Diğerlerini de o muydu bu muydu dememek için kafanızda sanki hep subjuntivo'ymuş gibi kodlayabilirsiniz. Çünkü zaten onlar için de subjuntivo ile kullanmak daha normal. Böylece seçeneğinizi bire indirebilirsiniz. Ama tabii ki sadece subjuntivo ile veya sadece indicativo ile kullanılan kalıpları karıştırmamanız lazım. Onların doğrusunu bilin ki ne konuşurken hata yapın ne de aranızda sınava girecek, sınavlara hazırlananlar varsa sınavda eksik puan alın. Bir de nacizane önerim. Bu son iki videom çok bilgi yüklü videolar oldu. Ben bunların çoğunu biliyor olsam bile bu videoyu hazırlamadan önce üzerinde çok fazla çalıştım. Çok fazla hazırlık yaptım. Siz bu videoları ilk kez öğreniyorsunuz. Bu kalıpları içselleştirmeniz tabii ki zaman alabilir. Lütfen kendinize bu konuda zaman tanıyın ve hepsini yavaş yavaş oturtacağınızı unutmayın. Umarım bu ikinci videoyla da size yardımcı olmayı başarmışımdır. Açıkçası benim için çok keyifli oldu hazırlaması. Bir sonraki videoda görüşene dek adios.